Bugün Türkiye olarak yıllarca evlere kapatılan sporcu engelli kardeşlerimizin Ankara'da ev sahipliği yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. 7. İNAS Zihinsel Engelliler Dünya Şampiyonası bugün başlayacak olan Arena Spor Salonu'ndayız. Öncelikle program başlamadan önce bütün Ankaralıları davet ediyorum. Çünkü çok iyi bir maçlar olacak.
Biletler zaten ücretsiz.
Biletler ücretsiz. Biz burada Ankara'da bu yarışmanın buraya alınması öncelikle Türkiye'de önceki yıllarda evlere kapatılan engellilerin artık spor sahalarına çıktığını, iş bize işe yaramaz diyenleri artık utandırıyoruz. Biz işe yarıyoruz. Çünkü bize normal insanlarla hiçbir farkımız olmadığını Ankara'dan Türkiye'ye, Türkiye'den ise bütün dünyaya engellilere imkan verildiği zaman, spor yaptığın zaman neler olduğunu göstereceğiz. Ülkemize bütün konuklarımız geldi. Bütün hazırlıklarımızı yaptık. İnşallah bugün startı vereceğiz. 28 Ekim'e kadar Ankara'da özel sporcuların, zihinsel engelli kardeşlerimin Türkiye Basketbol Şampiyonası'nı izleyecek inşallah.